Staj yapan öğrenciye herhangi bir ücret ödeniyor mu? Bu konu hakkında bir bilginiz var mı? Peki konaklama nasıl oluyor? Te- e, staj yaptığınız tesis bu konuda yardımcı oluyor mu? Peki pandemi sürecinde neler yaşadınız? Etkilendiğiniz veya sizi zorlayan bir durumla karşı karşıya kaldınız mı? Herkese merhabalar, ben Hilal. Cevher Hazırlama Mühendisliği e, Kulübü olarak kendi hazırladığımız ve Instagram'dan gelen soruları yanıtlayarak e, bugün sizlere staj hakkında bilgi vereceğiz. E, öncelikli olarak arkadaşlarımızdan kendilerini tanıtmalarını istiyorum. Zeynep'le başlayalım.
E, merhabalar herkese. Ben Zeynep. E, henüz daha taze bir mezunum. E, iki bin yirmi bir senesi güz dönemi mezunu olarak iki gün önce mezun oldum. E, bugün sizlere yaptığımız stajlarla alakalı merak ettiklerinizi böyle kısaca özetlemeye çalışacağız.
Ben de İsmail Hakkı Aksu. Ben de e, son sınıf öğrencisiyim. Son dönem içerisindeyim. Yine soruları birlikte cevaplayarak inşallah e, yeni öğrencilere faydalı olmaya çalışacağız.
E, stajı nasıl ayarladığınızdan kısaca bahseder misiniz?
Şimdi ben hem uzun dönem hem kısa dönem staj yaptım. İkisi için de aslında farklı prosedürler söz konusuydu. Ama bizim bölümümüzün şöyle bir avantajı var. Staj komisyonuna staj yapmak istediğinizi bildirdiğiniz zaman siz stajyeri bulamasanız bile size uygun bir stajyeri mutlaka buluyor hocalarımız. Ben ilk stajımı hem dışarıdan kendim bağlantılar kurarak ayarladım hem de staj komisyonu bana destek oldu. İkinci stajımda da yine aynı şekilde ben dışarıdan başka bir firmayla bağlantı kurmuştum. Sonrasında pandemi süreci girdi araya ve bazı firmalar stajyer alımını durdurdu. Durum böyle olunca da okulumun bana bulduğu başka bir firmada ben stajımı gerçekleştirdim pandemi döneminde.
Evet.
Staj başvuru ve onaylanma sürecinin e, nasıl gerçekleştiği hakkında bilgi verir misiniz?
Zeynep'in de söylediği gibi önce staj yapmak istediğini bildirdikten sonra sana bir form doldurmanı istiyor. Senden istiyor bölümümüz. Ardından o form sonrasında e, Inova üzerinden ve portal üzerinden gerekli işlemleri yaptıktan sonra başvurunuz da onaylanırsa böyle süreç devam ediyor.
E, peki stajı e, nerede yaptınız?
Altın gümüş tesisindeydik biz Zeynep'le birlikte. on beş günlük bir, bir stajdı.
E, staj yapan öğrenciye herhangi bir ücret ödeniyor mu? Bu konu hakkında bir bilginiz var mı?
Staj yapılan öğrenciye firmanın tutumuna bağlı olarak bir ödeme gerçekleştiriliyor. Ben yaptığım iki stajda da e, firmalar ücret vermeyi tercih ettiği için bir ücret aldım. Fakat işte kanunda bu asgari ücretin işte üçte biri oranında gibi bir ibare var sanırım stajyer öğrenciler için ama bu firmadan firmaya farklılık gösterebiliyor. Ama genel olarak e, maaş veriyorlar diyebiliriz aslında.
Peki konaklama nasıl oluyor? Te- e, staj yaptığınız tesis bu konuda yardımcı oluyor mu? Veya kendi kendiniz mi buluyorsunuz?
Şöyle ki e, kimi şirket kalma yeri sağlasa da bunu e, sağlayamayan şirketler de oluyor. Bize ayarlanmıştı. Aynı zamanda yine e, gidip gelirken de e, şirketin ser, servisini de kullanmıştık. Gayet iyiydi bizim için yani.
Evet, benim de ilk stajımda da konaklama yeri şirket tarafından sağlanmıştı. Ama mesela orada şöyle bir farklılık vardı. Hem uzun dönem hem kısa dönem stajyerler biz hep bir arada staja başlamıştık. Ee, ve kısa dönem stajyerlerin konaklaması kendilerine aitti. Uzun dönem stajyerleri sadece firma karşılıyordu. İsmail'in de dediği gibi biz birlikte yaptığımız stajda şirket tarafından ayarlanan bir yerde kaldık. Ama hani yanlış bir bilgi vermeyelim. Her firma aynı şekilde bir davranış sergilemiyor. Firmadan firmaya bu da farklılık gösterebiliyor.
Aynen öyle.
Staj sürecinde yaşam ve çalışma şartları nasıldı?
Ben kendi açımdan anlatabilirim birazcık bunu. İlk olarak hani şunu söylemem lazım. Biz okulumuz İstanbul'da ve çok böyle güzel bir kampüste eğitim görüyoruz ve genellikle staja gittiğimiz yerler daha küçük yerler, ilçeler oluyor. Bu yüzden ilk gittiğinizde tabii ki bir adapte olmakla alakalı sıkıntı çekebilmeniz mümkün. Ama ben iki gittiğim staj yerinde de çok bir sıkıntı çekmedim. Bir kere gittiğiniz yerdeki insanlar, yani tesiste çalışanlar zaten size çok destek çıkıyorlar. Stajyerler genel olarak bence seviliyor. Ee, onun dışında gittiğim yere de adapte olma konusunda çok zorluk çektiğimi düşünmüyorum. Bence bu kişinin tutumuyla alakalı birazcık. Bir de e, gittiğinizde sizin nelerin karşılayacağını az çok böyle tahmin ederek gitmek lazım. Yani çok böyle ütopik hayaller kurarak kimsenin staja gitmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü mesela İstanbul'dan çıkıp daha küçük bir ilçeye gideceksiniz. O yüzden bunun bilincinde olarak gidilirse ben bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum.
Ben de şöyle bir ekleme yapayım. Şirketten şirkete göre değişebilir ama bizim e, staj yaptığımız yerde iş güvenliği kuralları ger- gerçekten çok katıydı. Ama olması gereken de buydu. Öncelikle E, çalışanın sağlığı, işçinin sağlığı çok önemli. E, onun dışında bizim stajımız on beş gündü. Yani bizden de şöyle, e, şöyle bir şey istediler. Staj sonunda bir sunum yapmamızı istediler. Hani stajda iyi öğrenebilmiş miyiz, onlar iyi öğretebilmişler mi diye öyle bir sunum yapmamızı istediler. on beş gün içerisinde tesisin her birimini e, gözlemleyip notlarımızı alıp gerektiği yerde de sorularımızı sormamız gerekiyordu. Yani her dakikamız dolu doluydu diyebilirim. Ee, aynı zamanda bir de bölümümüzün bizden istediği bir staj raporu vardı. Onu da aynı zamanda hazırlamamız gerekiyordu. Böyle bir zorlukla karşılaştım benim ilk stajım olmasına rağmen böyle bir şeydi.
Peki pandemi sürecinde neler yaşadınız? Etkilendiğiniz veya sizi zorlayan bir durumla karşı karşıya kaldınız mı?
Bence şöyle, pandemi sürecinde tesis ortamına girmek aslında benim için büyük bir çekinceydi. Ee, ilk başta kafamda soru işaretleri vardı. Çünkü hani çok fazla kişi aynı anda bir ortamda çalışıyor ve biz ağır iş kolu olarak geçen bir e, meslek dalını okuyoruz. E, o yüzden de hani beni tedirgin eden durumlar vardı açıkçası. Ama e, bizim gittiğimiz yerde önlemler çok sıkı bir şekilde alınmıştı. Ee, ve biz de maskelerimizi takmaya çok fazla özen gösterdik. Tabii ki sürekli maskeyle çalışmak çok zor ama şöyle de bir gerçek var. Zaten hani e, biz normalde pandemi döneminde olmayan stajlarda da çok fazla toza maruz kalma ihtimalimiz olduğu için e, toz maskeleri kullanıyorduk. O yüzden buradaki tek farklılık toz maskesi kullanılmayan yerlerde de normal cerrahi maske kullanmak oldu. Ama e, daha fazla bir zorluk yaşadığımı ben kendi adıma düşünmüyorum.
Okulda almış olduğunuz eğitimin e, staj sürecinde size ne kadar yararı oldu? Ve e, aldığınız derslerin, edinmiş olduğunuz bilgilerin e, aktif olarak uygulama şansınız oldu mu staj döneminde?
Ben şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten derste öğrendiğimiz neredeyse tüm bilgilerin vücut bulmuş hali bizim çalıştığımız yerler. Ee, biz okulda teorik kısmını öğrenmiştik. Or, orada da işin mutfağını görerek daha da bilgilerimiz pekişti. Ee, ben özellikle iyi ki bunu da öğrenmişim dediğim e, olaysa akım şemasını, tesisin akım şemasını çizerken e, sağ olsun e, Feridun hocamın üç yüz elli sekiz dersinden öğrendiğim bilgilerle Excel'den tesisin neredeyse birebir akım şemasını çizmeye çalıştık orada. Hani çizdikçe de görsel olarak bir e, şova dönüştü açıkçası. Hani işin sonunda güzel bir şey çıktı. İyi ki Excel'den çizmişim, elle çizmemişim dedim. Çünkü bilgisayar üzerinden daha rahat düzenleme, ekleme, çıkarma yapabiliyorsun. Daha rahat oluyor.
Ee, biz bölümümüzde çok güzel bir imkana sahibiz. Bizim bir pilot tesisimiz var. Ee, benim ilk staja gittiğim, gitmeden önceki avantajım buydu.
Aynen öyle.
Ee, ben zenginleştirme öncesi hazırlık işlemleri dersini alarak gitmiştim ilk stajıma. Ee, ve pilot tesiste çok fazla şey görme şansım olmuştu. Ee, flotasyon dersini henüz almamıştım mesela. İlk stajım bir flotasyon tesisiydi. Ee, ama bu çok önemli bir sorun olmadı. Çünkü aslında tesisin temel işleyişine e, hakim bir vizyonla gittiğinizde, yani en azından okulda aldığınız birkaç bilgi olduğunda tesiste işte mühendislerin, çalışanların katkısıyla üzerine bir şeyler eklemek çok kolay oluyor. Tabii ki ilk stajımda ikincisine göre çok daha acemiydim. E, çünkü ilk defa hani tam bir tesiste bulundum. Pilot tesis çok minik ölçekli bir e, vizyon katıyor tabii ki size. E, ama ondan sonra ikinci staja gittiğimde şunu fark ettim. Yanımda kimse olmadan bile ben gezdiğimde bir akım şeması çizebiliyorum ve bence bu önemli bir şey. Ee, mesela ikinci gittiğimiz tesis bir altın tesisiydi ve ben metalurji derslerini henüz almamıştım bu staja gittiğimde. Tek sıkıntı çektiğim kısım işte metalurji kısmıyla alakalı olan kısımlardı. Bunları da mühendislerin yardımıyla zaten tamamlamıştım. Ee, o yüzden ben okulda aldığımız eğitimin e, bize stajda çok fazla fayda sağladığını düşünüyorum. Pilot tesisinde katkısının büyük olduğunu düşünüyorum.
Peki o zaman şöyle bir soru sorayım. E, staja gitmeden önce alınması gereken dersler sizce nelerdir?
Ben buna direkt zenginleştirme öncesi hazırlık işlemleri diyorum.
Evet. Bu bir.
Bence çok önemli. Ee, erken staj yapmak isteyenler olabilir ama bence bu dersi almadan lütfen staja gitmeyin. Yani tabii ki gittiğinizde bir şeyler anlayacaksınızdır ama şöyle bir sıkıntı olacaktır. İşte bir kırıcı gördüğünüzde, bir değirmen gördüğünüzde hangi soruyu sormanız gerektiğini bilmeyeceksiniz. Ama bu dersleri alırsanız hangi parametrelerin önemli olduğunu, işte e, mesela çene açısını değiştirdiğinizde neyin değişeceğini falan gibi şeyleri bu derste birazcık öğreniyorsunuz, görüyorsunuz yani. Aslında birazcık değil, bayağı bir öğreniyorsunuz. O yüzden bence bu ders kesinlikle gerekli. E, flotasyon tesisine gidecekseniz keşke flotasyon alıp gidebilseniz ama alamasanız da oradakiler yardımcı olacaktır.
Fiziksel zenginleştirme alınabilir.
Keza işte met-
Fiziksel. Aynen oradaki malzeme balansıdır, zenginleştirmedir.
Evet, kesin.
Bunlar da orada önemli oluyor. Fiziksel de Alınması gereken bir ders bence de.
Peki e, staj süreci boyunca herhangi bir problemle karşılaştınız mı?
Genel olarak karşılaşmadık. Sağ olsun oradaki mühendisler, e, şefimiz hep yardımcı oldular. Ama şu tavsiyeyi verebilirim. Ben motosikletle seyahat ettiğim için e, laptopumu götürememiştim. Oradan ödünç alarak e, sağ olsun şey yardımcı oldular. E, öyle işimi gördüm. Aynı zamanda staj dosyasını hazırlarken de çok önemli. Hani daha daha seri hazırlanması için. Böyleydi.
E, peki gittiğiniz yerde uzun dönem staj yapmak istiyorsak bunun için ne yapmamız gerekir? Bu konu hakkında birazcık ipucu, bilgi verir misiniz?
Şimdi bu soruyu cevaplamak gerekirse ben uzun dönem staja gittim ama zaten ilk başvuru aşamasında bunu seçerek gitmiştim. Onlar bana sormuşlardı kısa dönem mi uzun dönem mi gelmek istiyorsun diye. Ben de uzun dönem istediğimi belirtmiştim. E, firmalar genellikle uzun dönem stajyer alımında işte mülakatlar falan yapabiliyorlar. Her firmanın kendi stratejisi tabii ki farklı. E, ama ilk önce bence dikkat edilmesi gereken nokta, uzun dönem staja gitmek istiyorsanız uzun dönem stajyer alımı yapan firmaları tespit etmeniz lazım. Çünkü her firma bunu yapmıyor. Ee, bu sebeple söyleyebileceğim şey bu aslında. Yani firma böyle bir alım yapıyorsa kendince bazı kuralları vardır. İşte onları da gerçekleştiriyorsanız o zaman bir sorun kalmıyor zaten.
Instagram'dan da bazı sorular geldi. Bu sorulardan biri de İstanbul'da staj yapabilme ihtimalimiz nedir ve nasıl bir staj olur?
Yapılabilir. Ee, bazı şirketlerin Ar Ge ve yönetim birimi İstanbul'da var. Ee, imkan biraz kısıtlı olsa da orada Ar Ge stajı falan yapılabilir ama öncelikle ilk ilk stajınız bir tesis e, stajı olmalı. Ondan sonra kalan e, sürenizde yapabilirsiniz.
Diğer bir soru da zorunlu staj harici staj yapmak istediğimizde birinci sınıfta veya ikinci sınıftaki staj imkanlarımız nelerdir?
Ben buna şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, ama tabii ki yine de bizim okulumuzun bir yönetmeliği var. Onu kontrol etmeleri lazım sürekli olarak. Değişiklikler olabiliyor. Ben kendim için araştırdığımda zorunlu stajımı tamamlamadan bir gönüllü staj yapmamın mümkün olmadığını öğrenmiştim ben. Ee, hala devam ediyordur diye düşünüyorum bu uygulama. Zorunlu stajını tamamlamadan o yüzden gönüllü bir staj, yani okulun sigortasını ödeyerek bunu karşılayacağı bir gönüllü staj yapamazlar diye biliyorum. Ama yine de teyit edilmesi lazım yönetmelikten.
Yurt dışında staj yapma hakkında da birkaç soru gelmişti. E, ilerleyen videolarımızda yurt dışında staj yapan arkadaşım, e, arkadaşlarımızdan bazılarını da davet ederek e, onlarla soru cevap şeklinde daha detaylı bir açıklama sizlere yapacağız.
Eğer aklınızda hala bir soru olursa arkadaşlar bu videonun altına yorumlarda sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Ama öncelikle e, staj yönetmeliğini iyice okuyun. Orada bir soru kalmasın.
Zeynep'in dediği gibi takip edilmesi gereken bir yer. Çünkü eksiklikler olabiliyor.
Evet.
Pandemi sürecinden de farklı olabiliyor.
Aynen. Güncel olanı muhakkak.
Bu yüzden onları e, bölümümüzün sayfasını takip etmelerini öneriyoruz herkese.
Evet.
Teşekkür ederim soruları cevapladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.